Evet bakalım. Erimiş bir base arkadaşlar. Biz de roketle devam edeceğiz. İnşallah içinden güzel loot çıkar. Ver.
Hayda.
Nice abi. Bu ne?
Bu ne abi?
Bu ne lan böyle?
Adam loot'u içe mi kapatmış? Ne yapmış? Kafayı mı yemiş?
Loot koyacak yer yok ki.
Aa burada bir kapı var.
Yukarıda kapı var gene.
Aynen.
Tam üstten giriş galiba galiba bak burada.
Yarak bir türlü.
Yar ya.
on yedi var.
Aynen öyle. Açık base dur.
Berat ben ineyim.
Ok yaylı adam. Öldü. Dur. Roket. Allah.
Oy.
Şaka yapıyorsun. Oy. Oy bu ne? Hani? Oo. Gelme gelme dur.
Adamın üstüne bak. Adamın üstüne
Adam. Oo. Oğlum.
Oh, nice nice.
G C de güzel.
Ben buldum ben. Biliyorum ben bunu.
Erimiş base.
Aldık aldık.
Daha bura. Oha Cirava. Kaç tane dişli var biliyorsunuz mu? elli elli dokuz.
Of otomatlara bak.
altmış altmış bir.
Abi geleyim çekeyim. Geliyorum çekiyorum abi.
Çekin abi. Evi sihirliyim hatta dur tek seferde götüremeyiz.
Bir kişi üstte kalsın. Bir kişi üstte kalsın. Ben geldim abi şimdi.
Sen A K'sin sen kal.
Evet. Loot'u da eve getirdik abi. Mis. Güzel loot çıktı ya. iki roket attık. A K full set. altmış üç ciğer mi dedin Umut? altmış üç tane dişli abi. Muazzam. Etrafa çıkın abi. Etrafa bakın. Üstü şey olur. Aynen. Yatakları at bana. Arpex.
İçeri gel.
Atarsın atarsın ya. beş kişi falan atacağız. üç dört kişi falan. Nereye ineceğiz lan? Oğlum burada bir ne?
Şuraya abi şuraya şuraya şu boşluğa.
Balık ve şeyin oraya.
Seviyordum ama ya. Kullanması zevkliydi bayağı helikopteri.
Atla.
Abi
Bu sefer ben hiçbir şey demiyorum sizin dediğinizde. Orada ölürsün. Aman diyeyim.
Ejder dedi ben demedim.
At ejder bir tane.
Al.
Metalden devam abi.
Tamam abi.
Aynı yer bence. Aynı yer.
Aynı, aynı, aynı yer.
Aynı yer.
Atın. Şuraya bak. Herkes oraya tutsun en sonda.
At, attım bir kişi. Ben
Son bir. Son bir.
Yarıldı.
Bence bir daha devam. Aynı yerden devam edelim.
Bekle bekle.
Bekle. Aa bir şeyler yarıldı.
Belki almışız.
Size bir şey değil mi? Bu evde sağlam loot var.
Solu elektrik malzemesi var bence.
Emir'in attığı yerden vurun bak.
Bekleyin abi.
Umut bak sen milletin önüne geçiyorsun öyle ha, haberin olsun.
Berat abi ben göremiyorum ama göremiyorum o yüzden geçiyorum.
Yapıştır devam.
Devam mı?
Devam devam, sekiz oraya atıyorsun.
Bekleyin ben geçiyorum. Bekleyin abi ben geçeyim şuraya.
Benim son roketim.
Göremiyorum.
Ben atıyorum.
Abi
Açıldı level üç.
Tamam tamam sakin.
Ne öyle?
Bakalım.
Tüfek olabilir, pompalı tüfek tuzağı, dikkat edin.
Bakalım buzdolabı var.
Ha tamam loot room Berat.
Tamam, work üçü aldık zaten. Work üçün altı boş.
Garajları ya.
Abi tekrar o garajın ortasına atalım.
Aynen aynen öyle yapacağız.
Acı var.
Üstümüze çık.
Dur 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 atıyorum bir iki üç. Tam böyle.
Çık abi. Tamam.
Yarıldı mı?
Evet. Aa, pompalı tüfek tuzağı mı var?
Adam yatıyor.
Nerede?
Böyle.
Çok iyi. Şu loot room neymiş?
Bizim bunu kırmamız lazım Berat.
Oy, taşa bakın şu sol alttaki. Aa, beni buslasana Emir oraya bir.
Çekilin bir.
Nasıl geçmedi yok.
Gel.
Öleceğiz bak.
Oğlum niye ölüyoruz?
Abi büyük ihtimal şurası T C, şu garaj kapısı T C. Yaralım orayı.
Aa, looker dolu. Garaj kapıların hepsinin karılması şey.
Var mı looker'larda?
Yo şey yarı oto.
Atalım.
At Emir. Yaralır zaten. Bakalım ne çıktı. T C. Kır abi.
Tamam al bu
Dur öyle.
Çekiciniz var mı? Çekiciniz var mı?
Aynen. Alın work üçü.
Var mı çekiciniz?
Çekiç yok.
Bakalım abi. Aa, şurada proje var.
Abi aa
Aha, online oldu.
Öldü.
Helal.
P M'le kırayım abi. Şunu P M'le kırayım mı?
Kır kır. Ya P M değil de. Aa, oğlum bir çekiç yok mu?
Ama şş, ne oldu lan? D B yedim.
Aa bizim T C atmamız lazım Berat, adam atmadan.
Evet abi.
T C kır kır kır.
Ne oldu?
Şunu kır abi, kır. Yapacak bir şey yok.
Öldü.
Kır şunu. Son on dokuz.
P C var değil mi?
Evet, T C basmadım ben.
Çekici bakın abi.
T C. Oy! Abi!
Yemeklere bak, yemeklere bak.
Çekmeyin çekmeyin çekmeyin.
Oğlum herkes içeride farkında mı?
Bekle bakayım, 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 bakayım.
Abi dışarı çık dışarı. M iki. Ay!
İki mi?
Bir, bir, abi barutlara bak.
Yakıtlara bak.
Oy! Oğlum bu ne?
Emir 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 evi silla.
Çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum abi, çekiyorum.
Aa, odun buldum.
Ha.
Odun var Emir. Proje de var.
dokuz odun aldım ben.
Çek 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 çek.
Proje var Umut. Emir, proje var Emir. Proje var. Basma. Bak aa burada. Al bunu evi silla hemen.
Güzel mi?
Size bir şey değil mi? Bu evde sağlam loot var.
Bir kasa sülfür.
Barut'u niye aldınız?
Ananı satayım, yere bak.
Oğlum roket moket vardı.
Hadi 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 hadi.
Metalleri çek Emir. Şu kömürleri de çek.
Birisi çekti hemen abi, baksaydık bari.
Korktum, sen yukarıda değil mi?
yüz
Abi birisi
Ben, ben.
altmış tane şey çıktı lan, patlayıcı madde.
cidden o kadar
O zaman ya, roket alma, roket alma orada.
yüz altmış patlayıcı mermi.
Bırakma, bırak.
yüz altmış tane patlayıcı madde demek.
Bir tane var kanka, reload'da kalsın.
on altı roket demek. Emir sen şeye bak.
Abi
Ben aşağı gittim.
Looker'a bak kanka sen.
Yapı yap şuraya Berat, yapabilirsin bence.
Dur dur. Nereye sıktık? Şuraya değil mi?
Aynen.
Berat abi M ikili roket çektin mi?
Aa açıldı açıldı.
Abi evden ne istedin?
Aa açıldı ora.
Berat abi evden ne istiyorsun?
Bir tane C dört, bir tane roket. Emir buslasana beni, buraya gel.
C dörtler nerede?
At oraya.
At şimdi merdiveni Emir. Open zaten.
At merdiveni.
Biri gitti.
Emir şu... Ha tamam, orada olur. Sakin.
Tuttuğum yeri görüyor musun?
Sakin abi sakin.
Work. Burada bir şey yok abi. Şu, şu looker'ında ne var?
Yarayım abi şu su garajında.
Uy.
Adamlar geldi abi. Adamlar geldi, adamlar geldi abi.
Nerede?
Çıkarttılar.
Nerede?
Dışarıdalar. Dışarıda.
Ben de dışarıdayım.
Dışarıda diyorum sana, dışarıda. Evin önünde demek ki.
Baba bak buradalar, burada. Roof'ta mı adam?
Bekle bekle. Keseceğim beni, keseceğim beni, bekle.
Adam roof'ta mı?
Yok yok.
Roof'ta değil abi, dışarıda. Dışarıda.
Dışarıda kapının önündeler.
Nerede adam?
Ejder gelsene be Ejder.
Bana şey verin, koordinat.
Ejder beni buslasana buraya kanka.
Benim bu sene, benim bu benim bu Ben sekiz x var, sekiz x.
Beni busla bir şuraya. La bende de var. Bir busta blok var bende.
İn yanıma, nerede o?
Berat Berat abi.
Biraz biraz biraz
Atla Emir, atla. Sakin ol kanka.
Ben Berat korktum oğlum.
Bak Berat.
Nerede?
Ha bak bu, bu tam arka buranın, tam arka.
La bir dur oğlum yeri. Biraz daha gel.
Surun etrafında mı?
Oğlum.
Aynen. Sorun etrafı tam arka.
Tamam. Gel Emir, açık oyna böyle.
Kanka buradan buslamıyor. Şuraya gel şuraya. Garaj burada.
Suya...
Bizim raidlediğimiz evin suyunun orada mı yoksa?
Bizim bizim raidlediğimiz evin suyunda.
Ya oğlum buslanmıyor mu?
Benim bu sene, benim bu.
Kim bu? Arpex.
Oğlum
Aa gördüm.
Bak burayı buslayacağım kanka burayı ben. Nerede?
Öldü.
Öldü. Ay nasıl kötü sıktım la, bir hit atabildim.
Gel gel buradan buslanırız.
Yemin.
Öldü, bu kadar basit. Bir taneydi değil mi?
Evet abi.
İki bir öldü.
Diğerini kestim, onu abi.
Tamam, lootlayın toplayın abi, lootla. Emir gelme niye?
Bence şu garajda yaralım, orada Looker var bence.
Aynen aynen. Oraya da yarıp bırakacağız. Zaten iki kat.
Ben başlayayım abi yarmaya. Başlayayım mı?
Yo bence garajı yarayacağımızı şu alttan şey de yararım.
Neyi?
La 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 la.
Acı falan.
Atla.
Ay ay ay.
Vay be, aslan gibi eli patlamıyor ya.
Gerek yok üç tane.
Vallahi. Neyse abi.
Patlamaz.
Patlamıyor abi, ağı gitmiş, bağlı kalmış.
Tamam, cam basın.
Berat bence üç tane oraya atmayalım. Gerek yok.
Su- Buraya atmayacağız. Bak Emir'in dediği yere bir tane C dört atın abi.
Ha.
At şuraya bir tane.
Şuradan atacağız abi.
Tamam atıyorum.
Hatta iki yüz altı canı kalmış. Bir tane C dört roket değil, C dört diyorum. At bir tane, tamam. At roketleri ejdersen bana. Arkandayım.
Burada abi. İkiye böldüm abi.
Okey.
Adam olabilir.
Var mı bir şey?
Garaj
Al abi
Garaj.
kapısı.
garaj. Evet.
Tamam.
Abi dur ben vuruyorum, bekle.
Tamam garajda kanka burası.
Oradan vuramazsın roketi.
Bence gereksiz kanka.
Bizim neresi orası?
Niye oğlum içeriye
Pardon.
Hayır.
ona gidiyor.
Ya
Ama bir garaj
Şuraya vuracağız. Şuraya şuraya.
kanka burada çıkabilecek en fazla.
daha olacak.
Biz zaten alacağımızı aldık bence buradan.
Aldığımızı aldık aynen.
İçimize kalacağına vuralım bence.
Kanka ne çıkacak ki? Looker çıkacak en fazla buradan ya.
E tamam, Looker'dan da A K Full çıkacak.
Benim de kalmaması abi.
La oğlum yarı oto koymuş
Look.
Abi şu an A K'nin ihtiyacı var mı
adamlar Looker'larına.
Oy oğlum bu bak.
senin ya?
Aa gördüm adamı.
Ya.
Konum?
Aa gördüm. Umut Ruk Ruk kanka.
Adam Looker'ına yarı oto falan koymuş. Yarı on beş falan diyor. Ne çıkabilir?
Emir şu looker'ları çek abi. Biz bir tur taşıyalım.
Tam belli olmaz, belki adam bölmüştür yani.
Zincir otomatik.
Kanka hiçbir şey çıkmaz. Bence üç tane roketi buraya atacağımıza
Şungaları alayım.
Atma atma aynen, daha fazla atma ya.
başka bir eve atarım.
Oğlum hangi konum?
Mümkün o zaman.
Hangi konum ver konum.
Yeter bu kadar yeter.
Aa kanka yüz yirmi. Var ya kule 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 var.
Ozan dede olsun hadi. Zaten daha fazla aldık.
Kanka gerek olacak bence ya.
Berat abi taşları almıyorum. Gerek yok.
Klan base'ine gireriz bir büyük bir tane.
Bakarız dur.
Abi tüm loot'u taşıdık, sen bir şey göremeyeceğim.
Oy oğlum bu loot ne?
Abi şuraya baksana şu iki yere, şu iki yere abi. Gel buraya.
Geliyorum bir saniye.
Benim üstüm full şırınga var.
Bunlar çöp abi, bunlar çöp.
Oy. <laughs> Emir gel sağ alta bak Emir.
Evet abi.
Aç.
Tamam. Atıyorum abi.
Nereden nereden girelim?
Bu arkadan giriyoruz direkt. Aa, buradan. sekiz bak şuradan gireceğiz. Atıyorum.
Direkt
Bakıyorum ben de. Yapıştır yapıştır ben buradayım.
Benim
Ne oldu? Loot room. Bir sekiz.
Abi açılmış. Açılmış abi.
Bekle.
Devam etmeyelim buradan.
Merdiven var mıydı? Var valla.
Benim üstüme var bir tane.
Dur dur.
Abi dikkat et, orada şey var. Abi e, açık orası.
Biliyorum biliyorum. Buradan gireceğiz ya. Devam edeceğiz.
Devam devam yapıştır.
Devam edeceğiz de nereden ama dur. Bu sekizli açıyor garajı.
Aha. Rufa mı çıkıyor?
Oy, H Q setlere bak.
Çıktı. Gördüm kafasını.
Aha Berat önünde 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 Berat.
Geri girdi içeri. Sağdaki garaj abi.
Aynen orada
Nereden?
Şu şu.
tezgah gibi kalma.
Hello guys.
Devam et orada.
Hello man. Türk müsün?
What's up?
Türk müsün?
Türk'üm abi, Türk. Ellemeyin gözünüzü seveyim ya.
Nice abi. <laughs> Tamam. Çık çık tamam.
Bir haftadır uğraşıyorum ya.
Vallahi reis. Girdik, kusura bakma. Eğer bizim bu attıklarımızı karşılayabilecek bir şeyin varsa bize çok iyi olur. Dışarı çık dışarı bu arada. Vurmayacağız.
Sülfür veriyorum hadi.
Gel tamam.
Dur dur.
Barut, sülfür ne varsa.
Barut istiyor mu barut?
Olur olur vallahi. Ya bu attığımızı karşılayalım. sekiz roket attık. sekiz dokuz roket attık. Vurma.
Berat bunu alsana Berat.
Valla roket karşılığı tam neye denk geliyor bilmiyorum.
Vurmayın bu arada. Sen sen bize tüm sen bize tüm barutlarını falan ver.
Rafine şey ister misin?
Ben sana bir kasa yarı oto vereceğim. Thompson vereceğim. S M G. Olur mu? Çık bu arada dışarı, bir yüzünü göreyim ya. <laughs> Kusura bakma vallahi bu arada.
Beyler çok kalabalıksınız lan.
Bu daha hiçbir şey.
Eyvallah.
Bu daha hiçbir şey abi.
Ee, M P beş veriyorum. Al.
Oo adamsın. Yalnız
Al.
Barut bu beyler.
biraz az bu bak.
Al M P beşi.
Yeter mi?
Al M P beş. Ya biraz daha barut olursa iyi olur. Sülfür veya.
Barut yok başka, sülfür bakayım.
Bak sana zahmet. Bizim çocuklar da size yarı oto Thompson M P beş getirsin.
yirmi otuzdan birine sıkıyorum.
Ha gördüm aşağıda biri.
Abi neredesin abi?
Öldü biri, öldü öldü oğlum, sakin ol. M iki ver.
O, o arkasına arkasına arkasına.
Hazmat var. İki body yedi o.
Keşke bekleseydim biraz.
O evin arkasına mı?
Evet abi, evet evet evet.
Evet evet evin arkası.
Ha raid atıyorlar abi.
Düştü. Bir tane daha var.
Nasıl bir tane daha var?
Şuradan bir yerden ses aldım.
Yarı Thompson M P beş getirsene.
Yarı aldım.
Adams. Bu da mı Türk lan?
Vallahi ben çıkacağım şimdi.
Ha gördüm. Madenciliğin içinde enayi.
Madencinin içinde mi?
Body yedi. Madencinin içinde.
Aa Sait beni de götür lan.
Biz Berat abi tamam gel. Çabuk gel.
Gitmişken ben de götür.
Kalkıyorum. Umut'un scrap'i var.
Altıma
<laughs> Altı.
Burada adam. Eşo. Eşo.
Aşo. No no no. Kill it, kill kill kill.
Berat, Berat düştü.
Öldü enayi. Oğlum bana sıktın.
Oo Sait ne oluyor?
Uçuyoruz.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Herkes birbirine sıkıyor.